Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte FIFA Mobile videosuyla birlikteyim arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yine arkadaşlar yeni gelen etkinliğimizi görüyoruz. Ben iki tanesini oynadım. Son bir taneyi videoda oynayacağım arkadaşlar. O da kısa zaten. Sonra ödüller kısmından arkadaşlar buraya geliyoruz. Ya Bonichi ya da Gnabry veya Depay'ı alıyoruz. Bunu yetişmiyor arkadaşlar. Bunun için cevher harcamam gerek. Totti de belli oldu arkadaşlar. Totti'nin gelme günü. Ee, pazartesi veya salı Messi bedavaya alınabiliyor. Neredeyse yani cevherle alınabiliyor ve fiyatı çok ucuz olacak. Yani herkes alabilir. Ee, videoda şunu fark ettim arkadaşlar. Sesim biraz kötü geliyor. Ben onun için bir mikrofon sipariş ettim. İnşallah birkaç güne gelir. Onunla daha güzel olacağını düşünüyorum. İlk önce gelelim. Şuraya bir maçımızı yapalım. Hem siz de bayağıdır görmüyordunuz benim maç yaptığımı. Hem teke tek olsun bir oyuncu performanslarını görmüş olursunuz. Çekiliş az kaldı. yüz seksen beş aboneyiz. Kaç abone kaldı? on altmış beş abone kaldı yani. Gerçekten çok az. İzlenmeler de iyi. Like'lar da çok iyi. Hepinize teşekkür ederim arkadaşlar. Kal bugüne verelim hemen arkadaşlar. Hadi be. Sesim bazen boğuk geliyor çünkü telefondan oynadığım için arkadaşlar şey oluyor. E, elimi oraya koymak zorunda oluyorum. Şöyle yapayım en azından ben. E, stoperi değiştireceğim arkadaşlar. Da Silva'yı. Cody'yi alabilirim belki. O da seksen dokuzluk. Şey verelim Cengiz'e, bakalım ne yapacak. Gerçekten hızlanması çok iyi. Şu arka direği keselim hemen. Calvert-Lewin'de bitirsin. Evet. Çok güzel arkadaşlar. Calvert-Lewin'den gerçekten memnunum. doksan yapacağım. E, coins'im az biraz. yüz yirmi beş coins'im var. E, gerçekten çok zor ilerleniyor. Yani yirmi beş bin kupa kaldı. O da üç dört maçlık ama yenilince düşüyoruz işte. Ona diğer video halletmiş olurum. Hem e, stoperimi satacağım arkadaşlar. Veya çeliğini de alabilirim. Tam bilmiyorum, onun kararını vereceğim daha. E, bir milyon altına düşmemiştir inşallah. Düşmediyse alıp satacağım. Çünkü ihtiyacım yok diye düşünüyorum şu anda. Yani coins'e daha çok ihtiyacım var. David de iyi de David'i de değiştireceğim arkadaşlar coins'im olduğu zaman. Ah be. Ben bu maçı da hemen yenelim. İnşallah çıkar. Şu anda bir tane ihtiyacım var ve dört beş tane açacağım arkadaşlar. yüzde on şanstan başlıyorum. Normalde iki idi. Ben önceki videolarda açtığım için çıkar diye tahmin ediyorum ve şu doksan üçlük oyuncular gerçekten çok güzel yani. Şutu falan hep uzaktan deniyorum böyle, çok güzel.
iki oldu. üç atabilir miyiz? Belki atarız. En sonunda da Sakarya'yı veriyor. Satılıyor mu bilmiyorum. Ha, deneyelim hatta. Ah be. Geç. doksan üçlük oyuncuları şut atmayı gerçekten çok seviyorum. Sol ayaklı yani çok çok sert gidiyor ama kaleciler genellikle çeliyor. Çünkü çok uzak mesafeden vuruyorum. Deneyelim bakalım şuradan şuraya. Ah be, bitirmeseydi iyiydi. Tamam. altı puan da buradan aldık. Beleş ödüllerimi almıştım ben arkadaşlar. Hemen gelelim buraya. FIFA Mobile'den başka oyunlarda gelebilir. Şu anda araştırıyorum güzel bir böyle değişik oyun var mı diye. Hemen ödüllere gelelim. Videonun şansını güzel çıkartalım ya. Hadi bismillah. Fazladan da çıkabilir arkadaşlar. Hem altı tane açıyormuşuz. İnşallah fazladan çıkar. Onunla da e, oyuncu açarız. Haydi. Gel bundan. Çok güzel. Evet arkadaşlar, alıyoruz şu anda. Tam tamına on altı, dört tane. dört taneden dört tane çıksa ne güzel olur. Aa. Bir tane, bir veya iki tane çıksın arkadaşlar. O bize yeter. Bir tane çıksın da ikiyi bilmiyorum. Çık. Aa. Hadi bir tane ya. Bir tane, üç tane, beş tane mi? Beş tane normal oyuncu açıyoruz. yetmiş artılık. yüzde yirmi şanstan. Hadi bismillah. Hadi. Çıkardık. Kötü oldu. O zaman şey yaparız. on iki. Tamam, sıkıntı yok arkadaşlar. Şimdi Bonucci mi, Gnabry mi, Depay mi? İlk önce gelelim şuraya arkadaşlar bir hemen. Pazara gelelim. Fiyatları düşmüş. En son baktığımda bir milyona yoktu yani. Tam bir nokta doksan dört bin falandı. Buraya doksan iki yazalım hemen. E, pozisyonu seçmeyelim. Şuradan gelelim program. Şunu yapalım. Fiyat da bir milyon. Şöyle yazdım. Çıkma. Çıktı evet. Bugün de herkes aldığı için dokuz yüz altmış sekiz bine gitmiş ama bak. Depay iyi gidiyor galiba. Evet, Depay iyi gidiyor. Niye bilmiyorum ama Depay gerçekten iyi gidiyor. Gnabry kötü gidiyor. Chiellini yok. Chiellini bir milyona yok. Oha dur. Stoper iş-, işaretleyelim hemen arkadaşlar. Stoper. Yapayım. Varmış. dokuz yüz yetmiş bir binden gitmiş. Alıp satayım mı arkadaşlar? Alıp satacağım ben. iki yüz bin falan kar etmeyi düşünüyorum. Chiellini'yi alıyorum arkadaşlar. Şuna gelelim. Bonucci, Chiellini. Chiellini diyorum ha ben. Bonucci'ymiş. Devam et diyelim. İlk önce satmadan önce bir şey deneyeceğim arkadaşlar. İki tane de şey olmuş zaten. Beci geliştirdiğinizde açarız. Dur buraya değil şuraya.
Defans yüz. Hız hepsi artıyor arkadaşlar. Düşen özellik yok ama zaten o da şeyden dolayı arkadaşlar. E, nasıl diyeyim? Dereceden dolayı yani o düşme sebebi. Gelelim arkadaşlar, hemen sat diyelim. Ne kadar? Oha, satıldı. bir milyona yok şu anda. dokuz yüz. Gelelim hemen şuraya arkadaşlar. dokuz yüz seksen bin coins'e. Oha, dur. Hemen şunu da şey yapalım. dokuz yüz bin yapalım. Gönderdim arkadaşlar. Şu Monreal'i de satalım. kırk altı bin diyor da yüz, yüz elli, yüz seksen yazdım. yüz kırk beş bine gider diye umuyorum. Ama dur, daha mı pahalıydı? Bir dakika arkadaşlar, bu daha pahalıydı diye hatırlıyorum. Bir yenileyim şöyle bakalım satan. Yok, bir milyon altına yok. İnşallah satılır. İnşallah videoda satılır hemen. Monreal'e bakayım hemen ben. ben. Ya dilim sürtüştü. Mikrofonum gelince daha güzel olacak arkadaşlar. Yaka mikrofonu aldım. Milyon değil. iki yüz bine var mı bakalım. Kaydetti. Şu sıfırdan Monreal. M yazayım da. Monreal. Bakalım çıkacak mı? Evet, yüz otuz dörde satılıyor. yüz doksan dokuz, yüz otuz dört, yüz otuz beş, yüz otuza satılır arkadaşlar. O da dursun en azından. yüz otuza verelim hemen. yüz otuz bin coins. Şunu da doksan bin coins. Gönder dedim. Şunu da satacağım ben, bunu niye satmamışım ve bayağı para ediyor. Bir dakika, kimmiş? Des. Hemen gelelim, bunu da satalım arkadaşlar. seksen beş. seksen beş. Dest'i. Des. Stoperi seçelim. Çelin ile ikisi birden satılsa gerçekten çok iyi olur. iki yüz bin liraya var mı bakalım hemen. Varmış. yüz seksen üç diyor. yüz kırk yediye satılmış. yüz seksen altı. yüz seksen en düşüğü arkadaşlar yüz seksen üç. yüz seksene koyduğum zaman gider diye tahmin ediyorum. Haaland'ı satmıyorum. Niye bilmiyorum. Sevdiğim için galiba. Bunu gönderdim. Bildirim geldi. Yok, o değilmiş. Haaland ne kadar ediyor bir bakayım. Devam et diyelim. seksen üç de ben seksen dört yapmıştım. Bak şu ödüllerimi alayım hemen arkadaşlar. İlk önce şu geliştirme yapalım. Paramız yetecek mi bakalım. Bir tanesine yeter de diğerine bilmiyorum. yüz bin coins. Max'imi geliştireyim yoksa markaj diyor. Vertonghen'i mi? Hangisini geliştireyim arkadaşlar? Ya da geliştirmeyin, bir dursun.
Çeliğini falan satılsa keşke. Bunu aldık. Yıldız biletini de bitirdim. Ee, şunu da alayım hemen. Güzellik. Hepsini açtık. Şunu da yapayım. Çok güzel. Şuraya geleyim hemen arkadaşlar. Totti gerçekten benim biraz üç bin cevhere yakın var. İnşallah şey olur. Yeter de yetmez diye düşünüyorum. Çünkü ben bayağı bir bakıyorum arkadaşlar. yirmi bin cevhere kadar biriktiren var. Ne yapacağımı bilmiyorum. Yani inşallah bir şeyler alabiliriz biz de. E, Messi biliyor musunuz bilmiyorum. İlk on bire seçilmedi arkadaşlar. Onun için e, Messi şöyle bekliyor herkes yani. Ben de böyle bekliyorum. Reus arkadaşlar şeyde yoktu mesela. O bizim aldığımız yerde yoktu. E, ilk on birler ayrı bir etkinlik kısmında olacak arkadaşlar. Böyle bir etkinlik kısmında olacak. Messi on ikinci adam olarak seçildi. Artı bir olarak. O da burada olacak. Yani bu teklifi açanlar arkadaşlar buraya aldım. Cevherlerle pardon yirmi bin cevheri olanlar mesela arkadaşlar bin iki yüz buraya, üç bin yedi yüz, sekiz bin yedi yüz buraya veriyor, yirmi bin cevhere yani. Messi'yi direkt alabiliyor bedavadan. Bedavadan değil de direkt alıyor ve piyasaya koyuyor. Herkes alabileceği için arkadaşlar e, Messi'nin fiyatı gerçekten ucuz olacak. beş altı milyona kadar düşebilir, hem de bayağı yüksek yani. İnşallah güzel bir etkinlik olur. Beleş alacağımız oyuncu var mı tam bilmiyorum ama İnşallah vardır. Burada diğer güne belki bir şey açılımı olabilir. E, bir şundan beş diyor. on tane paket açılımı yapabilirim. Hem coins'im de olmuş olur satılırsa. E, şu manyak bir şey arkadaşlar. Ben bunun özelliklerine baktım. Neredeyse yani yüzün üstünde her şey. Şurada beceri geliştiricisi var zaten. Çok güzel bir oyuncu. Bunu alan var mıdır ki? Bir bakalım mı? Sonra videoyu bitireyim arkadaşlar. doksan yedi yazalım. Şuraya doksan yedi. Şuraya da öne çıkan yıldızları işaretleyelim. Bakalım var mı alan? Bu değil. Şey yapayım. Şunu doksan yedi yapayım. Yok arkadaşlar. Onu alan yok veya doksan yedi idi değil mi? Evet, doksan yedi idi. Onu alan yok veya arkadaşlar şey e, nasıl diyeyim? Benim pazarımda yok. üç dört tane pazara ayrılıyor. Kanalıma abone olabilirsiniz arkadaşlar. Gelecek videolardan da şurada geliştirme yapayım da öyle kapatayım. Kanalıma abone olabilirsiniz. Çekilişe gerçekten çok az kaldı. Çekiliş ne derseniz önceki videolarda belirtmiştim. Şimdi anlatabilirim. Max'i geliştirdim, önüme geldi.
İstediğiniz mesela FIFA Mobile oynuyorsunuz. Mesela arkadaşlar toty geldiği zaman denk geldi. Mağazaya geleceğim arkadaşlar, hesabınızda videoda da olur fark etmez. Buraya geleceğim, on üç liralık teklifi size satın alacağım. Size bu sayede belki cevheriniz varsa para yatıramıyorsanız bunlara yapabilirsiniz. Böyle bir çekiliş şartlarda abone olmak, like atma ama bu videoda geçerli değil. En son o e, çekiliş var yazdığım videoda geçerli olacak. Yani ileriki zamanlarda iki yüz elli abone olduğum zamanlarda. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.